İş Dünyasından merhaba. Tekstil, hazır giyim, erkek giyim, rekabete bakacağız. Rekabet sadece iç talep içerisinde gerçekleşmiyor. Dünyada rekabetli noktada buna da bakacağız. Aslında sanayi üretim rakamları ile birlikte bir yeniden sorgulamaya başladık. Üretmek mi, satmak mı daha güç? Hiçbiri birbirinden ayırt edilemez ama son durum nedir? 9 Mart'tayız. Ocak rakamlarını gördük, düşündük. Bugün ne yaşıyoruz onu soracağız. AVVA Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Atik'le birlikteyiz. Merhaba Volkan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler?
Teşekkürler. Sanayi üretimi rakamlarını görünce üretmenin de çok güç olduğunu gördük aslında. Hep bugüne kadar satmak daha güç derdik. En iyisini üretebilirsiniz ama satamadıktan sonra bir işe yaramaz noktasında yorumları da aldık. Ne dersiniz? Üretmek mi satmak mı daha güç? Bugün çünkü üretim maliyetleri dediğimizde kurun geldiği seviyeyi konuşuyoruz. 2.65'leri gören bir dolar TL'den bahsediyoruz. İşçilik maliyeti diyoruz. Elektrik fiyatları diyoruz. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Hatta tekstilde üretimde %13'ün üzerinde bir düşüş var Ocak ayı itibariyle. Ne dersiniz? Satmak mı, üretmek mi?
Şimdi aslında yeni dünyada bütün stratejiler, parametreler daha çok satmak üzerine kuruluyor gibi gözükse de imal etmekte ticaretin içerisinde yadsınmaz bir gerçek.
Evet.
Bizler imalat konusunda elbette ki tek başına ürün üretmek yerine bununla birlikte inovatif ürün üretmek noktasında da neler yapabiliriz? Biraz onun üzerinde durmamız lazım tüm sektörler olarak diye düşünüyorum. Bugün sizin de söylediğiniz gibi %2'nin üzerinde bir eksi ortaya çıktı sanayi üretiminde ki yukarıya doğru gitmesi beklenirken %4 civarında bir fark ortaya koydu. Tabii bunun tek bir sebebi yok. Malum şu an piyasalarda bir istikrarsızlık, bir dengesizlik var. İnsanların görüş alanlarının kısalmasıyla ilgili bir durum söz konusu. Ama genel anlamda senenin ilk aylarında da aşağıya giden bir profil geçmiş dönemlerde de ortaya çıkmıştı. Ben bu konuda üretmek mi satmak mı noktasında düşünürken ilk önce çizgiyi ortadan net koymak gerekli diye düşünüyorum. Yani üretmek mi satmak mı noktasında olmak durumunda firmalar kararlarını vermeliler diye düşünüyorum. Mesela biz takriben bundan 6-7 sene önce almış olduğumuz bir kararla üretimden tamamen çıktık. Sadece üretimi yönetir bir departmanımız var. Bunun dışında tüm ürünlerimizi hazır mamul olarak tedarik ederek dünyanın pek çok yerine satmak gibi bir strateji benimsedik. Çünkü artık Ölçek ekonomisinde firmaların bulundukları alanda yapmaları gereken yatırımlar küçük yatırımlar değil. Karşımızda dev gibi firmalar var. Bugün bir Türk firması olarak herhangi bir alışveriş merkezine gittiğinizde komşunuz Ahmet abi, Mehmet amca sizin rakibiniz değil, yurt dışındaki dev gibi firmalar rakibiniz halinde. Dolayısıyla biz burada mümkün olduğu kadar bence bir alana konsantre olmayı ilk önce hedef olarak görmemiz lazım. Sonrasında eğer üretim tarafında duruluyor ise üretim konusunda inovatif stratejiler neler olabilir? Buna bir bakmak lazım. Çünkü genel anlamda hepimizin bildiği, artık ezberlediğimiz şeyler var. Amerika'nın öyle markaları var ki Türkiye'nin toplam ihracatı kadar ciro yapabiliyorlar ve arkasında durdukları tek bir gerçek var. O da inovatif yeni ürünler diye söyleyebiliriz.
Evet, biz yüksek katma değerli üretim dedik, katma değerli ihracat dedik, inovasyon dedik ama nereye geldik? Hani bugün üretimin düştüğünü görüyoruz. Siz diyorsunuz yıllar önce biz bu stratejik kararı almıştık, üretimden çıkmıştık. Bundan sonrası nasıl sürdürülebilir peki? Yani üretim noktasında da her ne kadar üretmeyip ürettirseniz de orada bir sıkıntı olduğu muhakkak. Bu nasıl yansıyacak? Bu nokta itibariyle tabii talepteki düşüş son derece önemli. Özellikle iç talepte dayanıklı tüketim mallarındaki düşüş dikkat çekici. Diğer yandan işte Rusya var, Ukrayna var. Dış dediğimizde onların düşüşü önemli. Avrupa'dan talep önemli. Parite önemli. Say say bitmiyor.
Bitmiyor. Ben bunların içerisinden bir tanesini önemli almak istiyorum. Çevre coğrafyaya Türkiye çok ciddi anlamda ürün üretip satan bir ekonomi. Yani baktığınız zaman kuzeyinden güneyine, doğusuna varana kadar ciddi bir coğrafya etkisi altında bulunduruyor. Maalesef bugün itibariyle bu coğrafyanın şöyle bir oranlama yaparsak %70'e yakını problemli bir ekonomiye sahip. Yani kuzeyimizde Rusya'nın ruble ile ilgili durumu malum. Bundan dolayı Ukrayna'nın hali ortada. Güneye indiğimizde Orta Doğu ülkeleriyle ilgili de ciddi bir sıkıntı söz konusu. Ben bunun en önemli ölçüde imalatı etkilediğini düşünüyorum. Çünkü genel anlamda ihracatın da önemli bir kısmı bu ülkelere hala hazırda yapılıyor durumda. Bununla birlikte tabii ki konjonktürel olarak tüm dünyadaki daralma da bizim bu imalat ve sanayideki gerilememize söz konusu oluyor diyebiliriz.
Amerika'da niye yokuz? Yani eskiden o treni kaçırdık, bir dönemde vardık, şimdi yokuz deyip mi devam etmeliyiz? Yoksa şu dönemde canlanan pazar Amerika.
Kendi açımdan ben buna cevap vermek istiyorum. Amerika bizim için çok önemli bir pazar. Hala daha önemli bir pazar kendi markamız açısından. Ve ciddi ihracatlar, ciddi, ciddi ticaretler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Ancak ticaretin son 8-10 senede şekli değişti. Eskiden biz ürünümüzü üretir, toptan olarak satar, orada bir distribütör vasıtasıyla o bölgeye dağıtır ve perakendeciler üzerinden de nihai tüketiciye ulaştırdık. Yani şöyle bakınca nihai tüketici toplam içerisindeki zincirde 5. halka haline geliyordu. Ama artık hazır giyim endüstrisinde ortada çok net bir gerçek var. Nihai tüketici en fazla 3. halka olmak durumunda. Yani bir kişi üretip bir kişi satarken nihai tüketici üçüncü el olarak ürünü alan kişi konumunda olması lazım. Amerikan piyasalarında da hazır giyim açısından dediğim gibi değerlendiriyorum. Böyle bir gerçek ortaya çıktı. Daha önce de aracılar vardı, aracılar üzerinden ticaret söz konusuydu. Ama artık firmalar bunu görmesi lazım. Biz de bu konuyla ilgili ister istemez bir yatırıma girmek durumunda kaldık. 2015 yılında kısmetse o bölgede artık kendi liyezonumuzu açıp kendimiz kendi ticaretimizi yaratmak üzerinde çalışacağız.
Doğrudan Amerika orada üretip mi diyelim yoksa orada ofis olarak mı, nasıl konumlanmak?
Ofis mantığında zaten bir ofisimiz vardı ama bir partnerle çalışıyor durumdaydık. Artık onu da ister istemez ortadan kaldırıp direkt kendimiz o pazarda var olmak üzerinde strateji üretiyoruz.
Doğrudan kendiniz. Yurt dışında olmak ya da olmamak herhalde bu dönemde bu geçerli, özellikle Amerika'da. Biraz önce dedik ki üretmek mi satmak mı, izleyicilerimizden Turhan Bey diyor ki baş at olan üretimdir. Ama diyor onu boynu pazarlama satış çevirir diyor. Böyle bir baş at ve boynu şeklinde bir tanımlaması var. Şimdi buradan devam ettiğimizde geçtiğimiz günlerde aslında Kapital Dergisi'nde Abdullah Kiğılı'nın röportajını okudum ve orada da özellikle erkek giyimde deniz bitti diyor. Bütün hazır giyimde olan 5 yıl öncesinin fiyatları sürdürülebilir değil diyor. Artık hani iç pazarda nüfusu 50 bin ila 150 bin olan, hatta yol kenarındaki adreslerde, küçük adreslerde yer alacağını ya da yurt dışında yer alacağını söylüyor. Mağaza stratejisini böyle değiştirdiğini, mağaza açma stratejisini böyle değiştirdiğini söylüyor. Deniz bitti mi bitmedi mi? 20 erkek markasını hani herkesin iştahla baktığı, gerçi şu anda iş talep frenlendi diyoruz ama iştahla baktığı Türkiye'de perakende kaldırmaz mı? 20 erkek giyim markası çok mu?
Şimdi tabii Abdullah abi bu konuda hep bu hatırlatmayı yapıyor.
Erkek giyim firmaları, markaları çok mudur, az mıdır? Tabii bu bir ülkenin belli bir kategoride, belli bir segmentte kaç markası olmalı şeklinde bir düşünce de çok opsiyoneldir. Kişiden kişiye çok değişir. Düşünün, bütün Türkiye'de alışveriş merkezlerinde aşağı yukarı çok görsek de topu topu 200 tane marka var. Bunun dışında çok fazla markaya sahip değil. Ama ben erkek giyiminde denizin henüz bitmediğini düşünüyorum. Ama markalar açısından da kendilerini yenilemeleri, güncellemeleri ihtiyacı olduğunu bir yandan hissediyorum. Burada ben hep şöyle değerlendiririm. Erkek giyiminde aslında 3 ayrı kategori vardır. Bunlardan birisi daha çok denim, yani jean odaklı olan ürün grubudur. Birisi daha çok takım elbise odaklı olan bir ürün grubudur. Bir üçüncüsü ise, ki ben de kendi markamı tam olarak, biz de kendi markamızı bu alana konumluyoruz. Daha contemporary diye adlandırılan güncel ürünlerin daha fazla üretilip satıldığı bir alan söz konusudur. Bu alanda açıkçası çok markamız yok. Ama Abdullah abinin söylediği gibi takım elbisede veya denim grubunda epey bir marka piyasada var. Bir diğer söylediğiniz konu, yurt dışı konusuyla ilgili de ben şunu söylemek istiyorum. Türk hazır giyim firmaları, hatta Türk markaları diyebilirim tüm endüstrilerde, Türkiye'de ciddi bir başarı ortaya koydular. Özellikle organize perakendecilik anlamında artık uluslararası standartların çok üzerinde, neredeyse kendi standartlarımızı oluşturur bir hale geldik. Ancak uluslararası bir firma olmak ayrı bir disiplin, ayrı bir kavramsal beceri gerektirir. Bizler açıkçasını söylemek gerekirse henüz kendimizi o seviyeye getiremedik. Türk firmaları için bence şu an önümüzdeki 10 yılda aşmaları gereken en önemli konu budur diye düşünüyorum. Şöyle bir genelleme yaparsak, işte ismini uluslararası olarak bildiğimiz pek çok markanın her bölgeye girmek için bir modeli vardır. Ve o model her bölge için geçerlidir. Girdiklerinde belli bir stratejiyle girerler ve her yerde o markayı aynı şekilde görürsünüz. Ama maalesef Türk markaları olarak hala biz bunu çok iyi becermiş değiliz.
Bir modelimiz yok mu?
Biz de bu konuda kendi içerimizde durmadan kendimizi sorguluyoruz. Bir modelimiz net olarak yok. Yani gerçi modelden ziyade bunu strateji olarak da adlandırmakta fayda var. Yani bir bölgeye girdiğinizde o bölgenin tüm dinamiklerini ilk önce kendinize, markanıza uygun olup olmadığı ile ilgili ciddi bir araştırma yapmak gerekir. Sonrasında yine o bölgenin Kendi iç düzenlemelerine göre yeni bir firma kuruluşu ve bu firmanın Türkiye'deki firmayla adaptasyonu gibi pek çok parametre vardır. Mesela biraz önce biz Amerika'dan bahsettik. İster istemez bir şirket kurulumu söz konusu. Bu şirketi kurduğunuzda o şirketin tüm bileşenlerini de doğru şekilde yönetmeniz gerekiyor. Aksi takdirde yarın o yatırımın tümü çöpe gidebiliyor. Dolayısıyla biraz önce de söyledim ya, ister istemez tüm markaları artık 3, 4, 5'li zincir halkalarından çıkan bir sürece girdiğimiz için kendilerini bu alana adapte etmek zorunda kalacaklar. Yani ne olursa olsun Türk firmaları artık kendilerini uluslararası anlamda da disipline etmek durumunda kalacak.
Markanın konumlandırılması önemli. İşte 20 marka çok mu dedik erkek giyim için. Bu soruyu aslında geçtiğimiz günlerde Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Orakçıoğlu'na da sordum. Kendisi nasıl bir yanıt verdi? Bir dinleyelim, hatırlayalım, üzerine sohbetimizi şekillendirelim.
Tabii.
Zaten bir değişim var ama 20 tane marka varsa 20'sini de aynı potaya koymak çok doğru değil. Çünkü hepsinin yani özellikle birbirinin benzeri ürün yapması zaten burada demek ki bir hata vardır. O yüzden her markanın kendine göre bir kimliğinin, kendine göre bir ruhunun olması lazım ve kendine göre seçtiği bir hedef kitlesinin olması lazım. Ve biz bir ürünü, yani temel olarak ben bunu söylüyorum, akademisyen olarak söylüyorum. Yani şu anda bir firma sahibi olarak da söylemiyorum. Çünkü 10 yıldır ben bu konuda marka yönetimi dersi veriyorum özellikle. Şimdi bir ürünü herkese satayım derseniz hiç kimseye satamazsınız. Ve ben bu ürünün en ucuzunu satayım derseniz yine buradan herhangi bir olumlu karşılık almanız mümkün değil. Önemli olan burada şu ortaya çıkıyor. Siz özellikle kaliteli ve tasarımlı bir ürünü en uygun koşullarla satıyorsanız orada bir avantaj ortaya çıkıyor.
Herkese satmak isterseniz satamazsınız diyor. Farklı bir konumlandırma ki biraz önce siz de farklı konumlandırma segment segmentte ayırdınız. Erkek giyim deyip geçmemek lazım. Daha ucuzu her zaman daha ucuzu var. Herkese satmak isteyen her zaman var. O zaman bir kez daha stratejiyi konumlandırmak ya da düşünmek lazım. Ne olacak bundan sonra? Mesela yine sevgili Abdullah Yıldı'ya buradan izliyorsa bizi sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Bir tespiti var ki 5 yıl öncenin fiyatlarıyla hani karlılık düşüyor. Bundan sonra batan firmalar olacak diyor.
Ya da konsolidasyon sonrasında.
Hem Abdullah abi hem de Süleyman Bey gerçekten sektörümüzün duayenlerindendir. Biraz önce kendisinde söyledikleri gerçekten doğru. Benim de ifade etmeye çalıştığım gibi segmentleri birbiriyle çarptığınızda zaten ortaya bir rakam çıkıyor. Fiyat skalasından 3 segment, yani ucuz, orta ve üst, ürün kategorisinden de 3 segment yarattığınız zaman 3 çarpı 3 zaten otomatikmen 9 ayrı segment yaratılmış olabiliyor. Bunu 2 ile çarptığınız zaman 18-19 firmanın çıkması gayet doğal. Fiyatlar konusunda Abdullah Bey'in söylediği yere ben harfiyen katılıyorum. Üzerimize çok ciddi bir fiyat baskısı var. Yani mesela ben kendi markamda gömlekleri satmak adına oluşturmuş olduğum bir fiyat baremi var.
Hı hı.
İşte 79 lira ile 129 lira arasında oynayan bir fiyat aralığında tutmaya çalışıyoruz. Ancak tutmaya çalışıyoruz. Şöyle tutmaya çalışıyoruz. Dolar bir yandan bir baskı oluşturuyor. İster istemez işte enerji fiyatlarının artışı vesaire, Türkiye'deki pek çok şeye gelen zamlar da imalatı yukarıya doğru çıkardıkça bizler ürünlerimizin fiyatlarını oturtmak noktasında hakikaten zorlanıyoruz ve yeri geldiğinde karlarımızdan da feragat etmek durumunda kalıyoruz. Çünkü ne olursa olsun müşterinin takdir ettiği bir fiyat var. Eskiden algı şöyleydi, tüm fiyat parametreleri arz üzerine kuruluydu. Ürünü kaça üretiyorsanız bir çarpanla çarpıp müşteriye ulaştırıyordunuz ama artık bunu yapamıyoruz. Artık bir ürünün bir ederi var ve o ürün kaça mal olursa olsun ürünün üzerine o fiyatı koymadığınızda ürün müşteriyle buluşmuyor. Çok ilginçtir. Mesela 5 liralık bir ürünün normalde müşteri tarafından takdir gören fiyatı 3 lira ise indirim yapıp siz fiyatı o noktaya getirene kadar o ürünün devir hızı yükselmiyor.
Niye? Yani o ilk koyduğumuz maliyeti kurtarmaz dediğimiz 5 lirada mı sorun var? Yoksa tüketicinin algısında mı sorun var diyeceğim ki indirime alıştı tüketici.
Tüketicinin algısında sorun var demek belki yanlış olur ama tüketicinin mevcut gelir baremi üzerinde tabii yani ama müşterinin gelirleri ile şu an ürünün ortaya çıkması için ortaya konulan giderler birbiriyle tam olarak örtüşmüyor.
Çünkü hani asıl doğru fiyatı tüketici belirler.
Yani insanların gelirleri neticede bizim ürünü ortaya çıkarmak için harcadığımız giderle eşit şekilde yukarıya gidecek ki bu iş tutsun.
Bir de enflasyon ortada.
Biraz Türkiye'de maalesef fiyatlar yukarıya giderken ham madde fiyatları, enerji fiyatları, insanların gelirleri belli bir seviyede kalmaya devam ediyor. Bizler de markalar olarak o seviyelerle örtüşecek bir fiyat tutturmaya çalışıyoruz. Daha bu sabah buraya gelmeden bizim tedarik koordinatörümüzle bir toplantı yaptığımda çok önemli bir şey söyledim. Dedim ki aman dikkat, fiyat tutturacağım diye segment düşürttürme bize dedim.
Çünkü onun da üzerinde bir baskı var, bir çarpanı var. O çarpana göre ürünü almak durumunda kalıyor. Yeri geldiği zaman karımızdan feragat edeceğiz ama önemli olan ticarette ürününüzü satmak. İşte bu da bizleri ölçek ekonomisine götürüyor ister istemez.
Evet, segment kaydırtma noktası önemli. Markanın kimliğin konumlandırması. Diğer türlü bir şekilde de paranın dönmesi lazım. Para dönüyor mu diye de bir tabir vardır. Para dönmüyor, işte para dönüyor, işte vadeler uzadı, paranın az olduğu dönem. Hatta bugün İTİP Başkanı İsmail Gülle ile konuşurken Finans Kafe'de şöyle bir tabiri oldu. Çekler içeride çok ciddi vadeyle dönüyor dedi. Gelecek yıla sarkan bir vade var dedi. Paranın az, vadenin uzun olduğu bir dönem diye de tanımladı. Katılır mısınız?
Tabii kısmen işin içerisinde gerçeklik payı var. Bazı firmalar finansmanlarını belli bir noktada tutabilmek için vadeleri uzatmak zorunda kalıyorlar. Aslında şöyle de bir gerçek var. Piyasada olan çekler de kendi içerisinde dönen bir yapıya sahip. Yani perakendecilerden toptancılara veya üreticilere gelen çeklerin vadesi uzadığı için ham maddecilere giden çeklerin vadesi de biraz daha uzun gözüküyor. Ama her firmanın bu konuda ayrı tabii ki stratejisi var. Mesela biz kendi içimizde bu seneden itibaren tüm hazır mamul alımlarını nakite çevirmek durumunda kaldık. Çünkü vadeler söz konusu olduğunda maliyetleriniz de çok yukarıya çıkıyor. Böyle bir yöne doğru gitmek durumunda kaldık.
Nakitle çalışıyorsunuz.
Evet, hazır mamullerde
Nakitle satıp nakitle mi alıyorsunuz? Nasıl oluyor?
perakendecilikte tabii ki nakitle satıyorsunuz ama arada her zaman tolere etmeniz gereken bir süre var tabii ki. Yani ürünün satın alındığı tarihle üretildiği tarih arasında elbette bir fark var.
Evet, o tarih değişiyor mu şu ara?
Bu tamamen planlamayla ilgili bir şey. Aslında buradan da farklı bir başlık açılıyor. Ürünü eğer baştan, imalattan itibaren doğru planlarsanız ve mağazalarınızdaki devir hızı, yani ürünün ne kadar sürede satıldığı konusu eğer iyi bir noktada ise sizin tabii ki finansman yükünüz azalır.
Evet, o çok önemli.
Aksi takdirde finansman yükü yukarıya doğru gider. Her firmanın bu anlamda ciddi çalışması söz konusudur. Ürün içeriye girdikten itibaren ne kadar zamanda satıldığı çok önemli. Bu işin en güzel veya en güzel demeyeyim de optimum seviyesi 2'dir. Yani 2 aydır 8 haftada bir ürünün satılması söz konusu ise parasını da içeriye koyuyorsanız gayet güzel bir noktadasınız demektir.
2 ay rafta kalmalı maksimum.
Yani hazır giyim endüstrisinde, perakendecilikte bizim kendimize optimize ettiğimiz rakam 2 ay. Biz bir ürünün tezgaha girdiğinden itibaren en fazla 2 ay içerisinde satılmasını bekliyoruz.
Önemli. Bu arada da tabii ki fiyatlar değişiyor mu, indirim devreye giriyor mu, o stoğuma gidiyor falan, pek çok hesap da beraberinde yapılıyor değil mi?
Tabii şu da düşünülmesin, 2 ay içerisinde tek bir mağazada satılması gibi bir durum değil. Örnek veriyorum, bir mağazanızda bir ay içerisinde satılmıyorsa hemen başka bir outlet lokasyonuna giderek orada diğer bir ayda tüketilmesi söz konusu olur.
Operasyon devam ediyor.
Tabii.
Yani vitrine ya da rafa koyduk bekliyoruz noktası değil.
Yok, tabii ki rotasyonda yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Outlet'e gidebilecek. E-mağazaya gidiş hızı ne?
E-mağaza ile ilgili e-mağaza güncel olaylardan çok etkilenen bir yapıya sahip. Özellikle geçen senenin özür dilerim, gezi olayları süresinde bizler çok ciddi bir ders aldık.
Öyle mi?
Şimdi mağazalarınız olduğunda İstanbul'da bir olay söz konusu ise veya bir problem var ise diğer şehirlerdeki mağazalarınız iyi çalışabiliyor. Ama e-mağaza Türkiye'de herhangi anlamda bir gündem sıcaklığı söz konusuysa hemen aşağıya doğru geliyor. Böyle aklımdaydı, söylemek istedim ama genel anlamda hep yukarıya giden bir çizgisi var e-mağazanın. Ayrıca tabii ki artık e-mağazaları yönetmek de eskisi kadar basit düşünülerek yapılması gereken bir şey değil. Çok doğru yönetilmesi lazım. Ürünler orada çok doğru zamanda, doğru fiyatta bulunmalı, ulaşılabilir olmalı ve CRM hizmetleri müşteriye ürünleri satmakla yetmiyor her şey. Daha sonrasında iletişim kurmak noktasında da mutlaka çok iyi çalışmalar yapmak lazım. Bizler bile bu konuda çok dikkat etmemize rağmen yeri geliyor şikayetler alıyoruz. Hemen onları çözmeye gayret gösteriyoruz.
Evet. Aslında tüm bunları konuşurken biz perakende mühendisliğinden bahsettik, matematiğinden bahsettik. Hepsi birer veriydi. İşte o dediğimiz raf ömrü ne kadar hızla döndüğü, hepsine bakıyorsunuz. Bu arada da tabii ki 2.65'e dayanan bir dolar TL de vardı. Sizden bağımsız bir şekilde hareket eden bu çabalarınız içerisinde. İşte mağaza kiralarından tutun da tüketiciye etkisine kadar pek çok etkisi olan bir kurdan bahsediyoruz. Etki ne oldu? Özellikle ihracat dediğimizde parite de ortada, euro dolar dediğimizde ortada, acaba birebir olur mu? Tekrar soruları da sorulmaya başlandı. Ne dersiniz? 2.65 size nasıl hesap yaptırdı diye.
Rusya'ya gittiğimde değerli bir arkadaşımla sohbet ederken ya dedim ne olacak buradaki işler, döviz de çok yükseldi falan. Ya dedi dövizin yükselmesi önemli değil, istikrarsızlık bizi bitiriyor dedi. Ürünün üzerine fiyat yazamıyoruz. Bilsek ki ruble 65 oldu tamam diyeceğiz. Şimdi Türkiye'de de aynı durum söz konusu. Biz şu an kış sezonuyla ilgili ürünlerimizin planlamasını yapıyoruz ve bununla ilgili de ister istemez fiyat etiketlerini çıkartacağız. Hangi kurdan hesaplayalım? Biraz önce konuştuk. Zaten müşterinin algısı üzerinden bir fiyatlama yapıyoruz ama biz bütçelerimizi yaparken neye göre yapacağız? Bunların hepsi tabii ki görüş alanının daralması anlamında ifade edilebilir.
Nasıl değerlendiriyorum? Genel olarak ilkine referans ederek ilk söylediklerime ilk önce istikrar olsun tabii ki. İhracatçı tarafından baktığınızda kurun yukarıya gitmesi elbette ki ihracatçının biraz işine geliyor. Ama fiyatlamalar noktasında onların da kafası karışık. Belli bir noktaya oturduğu zaman çok daha kolay oluyor. Sepet fiyatı da ciddi anlamda yukarıya gitti bu son dönemde.
Evet.
Dolar euro paritesiyle ilgili de bir onlara geleceği, hatta birlere kadar geleceği konusunda hep bir spekülasyonlar var ortada. Ben de aşağı yukarı birebir geleceği gibi bir görüşe sahibim ama bir noktasında da ciddi bir direnç olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle bu noktadan itibaren Almanya'nın eli armut toplamaz, ciddi anlamda işin üzerine gider kanaatindeyim.
Evet, 1 dolar eşittir 1 euro olursa ne olur dediğimizde orada hesap hakikaten zorlaşıyor. Çünkü ciddi kayıplar çıkıyor karşımıza. TL'de de %21,5 kayıp, işte Euro'da %17,4'lük kayıp gibi hesaplar oluyor. İhracat açısından da, üretim açısından da, istihdam açısından da olmasın diyoruz ama bakalım yaşayıp göreceğiz. Çok teşekkürler diyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Bugün etiketleri koymakta zorlanıyoruz dediniz. Yaz için mi, kış için mi?
Önümüzdeki kış için yazın ürünleri zaten hazır.
Kış için. Zaten hazır. O etiketleri koyduk diyorsunuz.
Onları ta 2.20 seviyelerinden düşünerek etiketler konuldu üzerlerine.
Hangi seviyeden koymuşsunuz?
Şimdi kur 2.60. Tabii ki arada bir fark var. Tabii bütün maliyetler döviz cinsinden değil çok şükür.
Evet, Allah'tan enflasyon açısından
Ayrıca bizim bir şansımız var. Bizim tüm gelirlerimiz yurt içinden değil, hala da %70'e varan bir oranda yurt dışı gelirlerine, yani döviz cinsinden gelirlere sahip olmak bizim avantajımız marka olarak.
rahatlatıyor. Çok teşekkürler. AVVA Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Atik.
Ben teşekkür ederim.
İhracat konuştuk, Rusya dedik, o rafta kalma ömrüne baktık, nasıl kritik olduğunu söyledik ve dediğiniz gibi yaza etiket koyamıyoruz. Hangi kurdan koyalım dediniz.
Kış.
Kışa takıldım yaza.
Evet.
Yazı bekliyoruz çünkü bir güneş gelsin bir <laughs> ondan ötürü herhalde.
Yaz herkes bir bekliyor, evet. Gelsin artık, ben de aynı fikirdeyim.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Tüm bunlar dile geldi İş Dünyasından bölümünde ama bugün veda etmiyorum. Son baskıda görüşeceğiz. O ana kadar hoşçakalın.